Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte e, hileli Brawl Stars'ı yüklemesini göstereceğim ve birkaç maç atacağım. Size hemen gösteriyorum. Evet, Brawl. Göstereyim bütün karakterlere ve yüklemesini göstereceğim. Size buyurun hileli. Ve bu oyunda gelecek yeni karakter Griff de var. Buyurun. Maç atabiliyorsunuz. Gayet hatasız. Buzz da var. Bütün kostümleri beleşine açıyor. Çıkarabildiğiniz kadar karakter. Ve sürpriz yanı burada gördüğünüz üzere yüz tane savaş kutusu, on tane büyük kutusu var. Bu kadar gösterdiğim yeter. Şimdi hemen size bunun yükleşini göstereyim. Öncelikle arkadaşlar Happy Mod'u olanlar çok rahat indirecek. Happy Mod şu uygulama. Nerede? Arkadaşlar ben şimdilik sildim. İşte öylesine sileyim dedim, göstereyim videoda dedim. Buraya yazıyorsunuz ki Happy Mod. Bunu esas alın siz. Evet. Ondan sonra buradan Happy Mod hileli A P K indir. İkinci kısma tıklıyorsunuz. Çıkanda. Buradan indir A P K diyorsunuz. Ben yüklemeyeceğim. Ama ben size göstermek için. Buradan e, e, indir ya da hızlı indirme var. Hızlı indirme deyince reklam çıkıyor. O yüzden ben direkt indir diyorum. Buradan göster. Şimdi oradan ne yapıyorduk ya? Bir saniye. Arıyorum ben. Buradan şuna basıyoruz galiba. Ben hatırlamıyorum. Bir saniye. Ben buraları kesmeyeyim ya da hemen göstereyim. Şuradan aşağı. Şuralarda bir yerde bir şey var. Şunu. Yok. Hangisi ya? Arkadaşlar siz buraları şey, on saniyeleri alın. Ben bunları çünkü ayarlayacağım. İndir diyoruz. Buralarda bir yerde e, download galiba. Bu niye böyle ya? Ben bunu eskiden indirmiştim. Arkadaşlar ben bunu indirmiştim. İndirildiğine bakacağım.
Şundan şuna. Buradan da indirebilirsiniz arkadaşlar güncellemeyi. Şimdi buradan Create in the link'e tıklamamız lazım bizim. Arkadaşlar işte ben bunu indirdiğim için olmuyor. İşte büyük ihtimal şey olacak. Bir yerde ben robot değilim yazısı çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Create in the link çıkacak. Ah, çıktı hatta. Ben robot değilim. Bakın create in the link. Buradan indiriyorsunuz. Eğer bu ekran çıkmazsa başka bir türlü de indirebilirsiniz. Buradan tamama basıyorsunuz. Dosyamız indiriliyor. Ve indirilmesi uzun da sürmüyor. Buradan bu yüklenene kadar birkaç video izleyebilirsiniz. Ben buraları keseyim. Sıkılmayın diye. Evet. O yüklememizin, o yüklemememizin yüklenmesine çok az kaldı. Bunu da böyle on saniyeleri alın yüklenir. Yani videoda diyorum on saniyeleri alın. Çok az kaldı. Ve buradan indirildi. Buradan şuna basıyorsunuz. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Bu kaynaktan izin verin. Gayet güvenli bir şey. Yükle diyorsunuz ve bu yüklüyor. Bu video uzun sürecek ya. Aça basıyorsunuz. İsterseniz bitti diyorsunuz. İzin ver diyorsunuz. Kesinlikle hiçbir zararı yok. Ben bunu indirdim. Şimdi buradan çok basit bir şekilde buradan indirildi. Şu, şu, şu Happy Mod bizim. Bir saniye ya, bunu ben silmem lazım. Neyse bunu ya bir saniye. Hı. Buradan Happy Mod'a yazıyorsunuz ki Brawl Star. Karşınızda size böyle bir ekran çıkartıyor. Virüslü olduğunda şöyle bakabiliyorsunuz. Orijinal tarafına uygulama A P K garantili falan yazıyor. Şu. Buraya okur diyorsunuz. Eğer virüslü bir şey göstereceğim bir dahakine. Ama yüklemeyeceğim onu. Bakın buradan indiriyorsunuz bunu. Ben indirmeyeceğim. Bu site çıkacak. Ve böyle de indiriliyor. Ve ben indirdim bunu böyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki daha güzel videolar atmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.